Merhaba arkadaşlar. Bugün yerde lav var oynuyoruz.
Evet.
Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Şimdi ben bir, iki, üç lav var lav dediğim zaman herkes yükseğe evet çıkmış olacak.
Ayağını yerden kesmiş olacak değil mi?
O zaman vakit kaybetmeden başlayalım mı?
Evet.
Başlayalım.
Ben Tubitto.
Ben Ecren. Ben Elçin.
Ben Nahit.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Hazır olun. Bir dediğimde başlayabilirsiniz. bir, iki, üç, lav. Evet, çok güzel. Devam ediyoruz. <laughs> Aferin size. Güzel gidiyoruz.
Başarılıydı.
Evet, başka yerlerde de yetişebilirseniz.
Gel karenin içine.
Ben biraz bakalım.
Tamam.
bir, iki, üç, lav. <laughs> Nahit. Evet, güzel. Ama biraz farklı yerlere gidin ya. Şöyle biraz açılsanız mı?
Boş alana mı gitsek?
Şöyle bir şuralara falan da böyle açılabilirsiniz.
Ve bugünkü oyun alanımız da çok güzel bir yer değil mi?
Buraları da kullanabilirsiniz. Evet.
Neredeyiz?
Tamam.
Burada.
Hamidiye tablalarındayız.
Tabyaları, tabyaları. <laughs>
Tabyalarındayız.
Burada.
Hep karıştırıyorum.
Evet, tamam, başlıyorum.
Burada.
Hayır, niye oradan çok yakın.
Bir dediğim an başlayabilirsiniz. Bir, iki, üç, <laughs> lav. Bir şey diyeceğim ya. Hepiniz aynı yere gittiniz.
Ama sıralamaya bakarsak kimin kaybettiği belli.
<laughs> Bu ne?
En son ben, sonra Elçin, sonra sen.
Ha, hayır, e, kaybeden olmadı. Üçünüz de bilmiş oldunuz. Bak burada e, tahterevalli de var. Orayı da kullanabilirsiniz.
Ha, oraya mı?
Tamam. Bir, iki, üç, lav. Elçi. <laughs> Ecren.
Ayak yerde. Ben kazandım. Ben kazandım.
Aa, inan bu kadar kısa mı sürecekti ama?
Kazandım.
Ay Ecren, sana gerçekten inanamadım ya.
Bu oyunun kaybedeni
Kim oldu?
Ecren oldu.
Ecren oldu. Ecren. Ve Elçin oldu ya aynı zamanda. Elçin kaybettin.
Hayır ya. Hayır.
Evet.
Kaybet.
Tamam, bir daha oynuyoruz. Bu son oyunumuz. <laughs> Nahit.
Aa.
Tamam, hadi yaklaşın. E, Nahit'i. Hadi siz buralarda güzel oynuyorsunuz. Başla, bir dediğim an başlayabilirsiniz. Ecren gel.
Yaklaş.
Aşağıda olman lazım.
Ecren.
İn. Ecren in. Ecren. İnmen lazım, gel. Tamam.
Gel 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 gel.
Bir dediğim an hızlı olun bak. Bir, iki, üç, love. Güzel. Herkes yetişti. İn, in aşağı Elçin. O, Nahit. <laughs> Nahit ya. Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyoruz.
Gerçekten yaramazlık yapıyorsun ya. Tamam, hadi bakalım. Bir, iki, üç, love.
Elçin.
Ecren ayağın yerde.
Ayak yerde, ben saymam bunu, ben kazandım.
Evet, Ecren ilk elenen sen oldun.
Ama olmaz ki ya.
Eğlendin.
Ama oturdum oturdum.
Ayağın yer. Hayır, ayağın yer. Nahit kafasına gözüne gelecek. Yaptığın çok yanlış, biliyorsun değil mi? Yapamadın ayrıca.
Islandı. Senin yüzünden.
<laughs> Tamam. Şimdi sırada kim var? Elçin var, Nahit var, Ecren. Aramızdan ayrılıyorsun maalesef bebeğim.
Ben de canım oynarım.
Şimdi bir dediğim an hareket et Elçin. Çok hızlı ol. Babanı yenmeni istiyorum.
Bir, iki, üç, lav. Ama ya yasaklıyorum size orayı. <laughs> Orayı yasaklıyorum. Tamam.
Tamam hadi Elçin o zaman gel.
Tamam, şu ortaya gelin.
Yerimiz burası. Şimdi şurası.
Neresi? Tamam. Elçin hadi geç bakalım. Bir, iki, üç, lav. Güzel. <laughs>
Ablam yerde.
Ablan oynamıyor. Babanla sen o elendi.
Elendi ablam.
Niye?
İn bakalım şimdi babanın yanına geç.
Elendim ben.
Haksızlık olmasın.
Rakipten ayrıldım.
Gel yaklaş.
Elçin başlıyorum. Bir, iki, üç, lav. Evet yetişti. Yetişti.
Çabuk. <laughs>
<laughs> Biraz uzaklaşalım mı? Biraz uzaklaşalım mı?
Gel uzaklaşıyoruz.
Tamam. Ağaca da tırmanabilirsin hiç.
Ben ben ağaçlara yapışabilirim.
Evet yapışabilirsin. <laughs>
Ben yapışamam.
Sen yapışamazsın. E, Nahit çok uzaklaştın ama.
Gel.
Nahit.
Gel saymam gel.
Ama çok uzaklaştın.
Hadi gel Elçin. Şurası iyi.
Emin misin?
Eminim.
Nahit. Bak orada taş da var ha. Bir, iki, üç, lav. <laughs> Ve kazananımız Elçin düşmedi hala. Aferin sana ya. Çak. Ben seni tutuyordum zaten kanka. <laughs> Nahit. Kaybettin.
Abi.
Ben kazandım.
Tebrik etsenize kızımı. Bakayım bir daha sevin bakayım. <laughs>
Neyle?
Hop. <laughs> O zaman gidiyoruz.
Arkadaşlar sizi
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen.
abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildiri açmayı unutmayın.
Görüşürüz.